Sevgili dostlar, bugün günün enerjisini pozitif yönde hissetmek isterken her zamanki hatayı yaptım. Uyandığım gibi elime telefonu aldım. Sosyal medyada, haber kanallarında ne var ne yok diye bakmak istedim. Fakat ilk gördüğüm şeyler hiç değişmedi. Uzun zamanda değişeceğini düşünmüyorum. Sokaklarda neydi belirsiz insanlar, hatta insan değil, isimlerini ben koymak istemiyorum. Siz yorumlarda yazın. Onlar türedi demek istiyorum, direkt geçeyim. Gerek Discord kanalları, gerek Telegram kanalları ve eski oyunlar, cinayeti özendiren oyunlar. Kısacası bunların hepsi geçmişten günümüze kadar bir zincirleme olarak geldi. Bu videoyu çekerken az önce Tekirdağ'da cinsel istismara uğrayan Sıla Bebek de hayatını kaybetmiş. Birazcık soluklanmak istedim ve telefonumu kurcalayayım yeni şeyler var mı diye bakarken bir haber daha öğrendim. Türkiye gündeminde ne taciz, ne şiddet, ne dolandırıcılık, ne de geçim şartlarıyla alakalı hızlı bir reaksiyon alınmış durumda değil. Peki bunun ardı arkası kesilir mi? Sanmıyorum. Karanlık olduğunda sokaklarda korkmadan evime sağ salim dönebilecek miyim düşüncesiyle tereddüt etmeden sokağa çıkabilen, cinsiyet ayrımı yapmıyorum. Kadın veya erkek var mıdır acaba? Discord'da kurulan gruplarda videolar, hayvanlara işkenceler, dinimize küfürler, tehditler ve niceleri oradalar. Sistem apaçık ortada. Yetiştirilememişler, her an sokağa tehdit saçanlar ve bunu cesaret edip kendi görüntüleri ile yapamıyorlar. Fake isimler, görseller falan. Türkiye'de neler oluyor başlığını geçtim ben. Siz nerede ve ne zaman türediniz? Bunu sormak istiyorum. Sizi yetiştiren aileleriniz sizi iyi yapamamış, mayalarınız eksik, tohumlarınız ise çürük. Bunu iyi bilin. Bunlar işin sonunda yakalanacaklar. Daha sonrası ise aşikar. İnşallah salınmazlar. Dışarıdan bir gözle yorumlayacak olursam her biri artık isimleriyle, görselleriyle biliniyorlar. Devletimiz bunları salsa bile artık birçoğu sokaklarda rahat rahat gezebileceklerini sanmıyorum. Benim gözlemlediğim budur. Tabii ki insanlardan sabırlı olmalarını, devletimizin bu tür insanlara gereken en üst cezayı vereceğinden şüphelerinin olmamasını istiyorum. Fakat bunları da unutmamanızda fayda var. Küçük kızlara şantaj ve cinsel saldırılar, dini ve milli değerlere küfürler, kredi kartı patlatma ve kara para aklama, ne ararsanız her türlü suçu bulacağınız bu örgütten evlatlarımızı, evlatlarınızı korumanızda fayda var. Şu sözleri söyleyip videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü daha ağır şeyler söylememek için kendimi zor tutuyorum. Keşke taşı taşa vurup ateş yakmaya çalışsaydım da bu hainlerle aynı döneme denk gelmeseydim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.